Suraj, bunu sana getirdim. Annem sana gönderdi.
Vay canına. Bir saniye Sandiya. Sana çok güzel bir şey, yani bir sürprizim var.
Ne?
Bak. Şuna bak.
Suraj, ama sen neden bu sarıyı aldın? B- ben bu sarıyı giymem.
Neden? Aa, bunu beğenmemiş miydin?
E, hayır Suraj, e, ben bu sarıyı çok beğendim. Ama e, bunu giyemem ben. Sen bu sarıyı iade et, olur mu?
Neden Sandiya ama ama ne oldu ki? Sen bu sarıyı beğenmişsin. Neden giyemiyorsun?
Neden giyemiyorsun?
Baksana, sen bunu giymezsen Minakşi çok üzülecektir. O yüzden giy hadi.
E, e, Minakşi üzülüyorsa üzülsün Suraj. Ama ben bu sarıyı asla giymem. Hem bu sarıyı giymek gibi bir riske alamam ben. Hayır, bunu asla yapamam.
Risk mi? Bunu giymende nasıl bir risk var ki Sandiya?
Aslında bunu söylemek istemiyordum Suraj. Ama madem ısrar ediyorsun, o zaman söyleyeceğim. Şey, doğrusu ben son günlerde bir şey fark ettim. Evde o iki çömlek kırıldığı zaman ben Minakşi'nin dükkanından aldığım bir sarı giyiyordum. Geriye de bir çömlek kaldı. Ben bu işi şansa bırakmak istemiyorum. Hayır Suraj, ben böyle bir riski almak istemiyorum.
Aa, aa, evet Sandiya, doğru söylüyorsun ama senin böyle şeylere inandığını hiç bilmiyordum.
E, hayır, hala böyle şeylere inanmıyorum tabii. Ama temkinli olmak gerek değil mi?
Öyle mi?
Sen başka bir dükkandan sarı al, hemen giyerim. Ama Minakşi'nin dükkanından aldığım bir sarıyı asla giyemem. Lütfen, geriye bir çömlek kaldı. Suraj, sen anneme o çömleğin kırılmayacağını söyledin. Şimdi doğum günümden önce bir hatam yüzünden o çömleğin kırılmasını istemiyorum. Yoksa hayalimden vazgeçmek zorunda kalırım. Bu yüzden lütfen ısrar etme ve bu sarıyı bir an önce iade et.
Tamam, sorun değil, sen merak etme. Ben bunu sonra iade ederim, tamam mı?
Sonra da ne demek? Sonra olmaz Suraj, git ve bu sarıyı hemen iade et. Bu sarıyı elinde tutman da tehlikeli.
Tehlike mi?
Hadi git Suraj.
Tamam.
Suraj acele etsene, bu riski alamayız.
Hı, gidiyorum, gidiyorum. Minakşi.
Efendim Suraj abi.
Ha, Sandiya sarıyı beğenmedi. Hadi geri al.
Ne? Aa,
Hoşça kal.
Ben eve gidiyorum. Sen yemeğini ye lütfen.
Evet, gelinlerin verdiğim işi hanginiz halletti? Akşam oldu. Artık birazdan ışıklar yanar. Söyleyin.
<clears throat> E, baba, gelinlerinden hiçbiri bu işi halledemedi. Ama zaten Mina yengeden bedava seri almak bana kalırsa imkansıza yakın bir şey.
Ama bir uyanıklık yapıp imkansız olanı mümkün kılan biri mutlaka olmuştur.
Ha?
Ne?
Neden bana bakıyorsunuz? Oraya bakın.
ben e, Sari'yi getirdim.
Kimden bahsediyor bu? Sandiya yengeden mi? Emily yengeden mi?
Sandiya, ben sana çok beğeneceğin bir sarı getirdim.
Ee,
Hayır hayır. Sakın geri çevirme. Sakın bunu yapma. Doğum günü hediyesi olarak kabul et Sandiya.
Yedi bin rupilik sarı hediyesi mi? Yengem ne zamandır bu kadar cömert?
A- ama sen benim ablam sayılırsın. Kardeşinin kalbini mi kıracaksın şimdi yani? Sana söylüyorum. Benim kalbim bir kez kırılırsa gönlümü almaya kimsenin gücü yetmez Sandiya. Bak hatırım için. Lütfen kabul et. Hem biliyor musun bu sarıyı sen çok beğenmiştin. Hoşuna gitmişti ve bana kalırsa yarışmanın yapılacağı günde bu sarıyı giy. Lütfen kabul et. Hatırım için diyorum ha? Kabul et hadi lütfen kabul et şunu.
Bir şeyler çeviriyor bu yine.
peki Minakşi.
Bak Santos. Sandiya hünerini gösterdi işte. Bir kez daha imkansız bir işi başardı. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.